Takım tam vallahi oturmadı. Eksik var biliyorsunuz. Hani bak mesela nasıl oluyor biliyor musun? Bizde şu an bir eksik banko var. İki bile olabiliyor bazen. Fark belki de hani fark açacağımız kısımlarda sıkıntı yaşıyoruz. Mesela her zaman oynamadığımız oyuncular gelince sıkıntı oluyor arkadaşlar. İster istemez siz de biliyorsunuz. Bak mesela rank kasıyor hainler. 3 tane oyuncumuz rank kasıyor. Yani ligde mesela oynatabileceğimiz 3 oyuncumuz var. Ama rank kasıyorlar şu an. Ben de dedim neyse ilk ay hani sıkıntı olmaz. İlk ay çünkü arkadaşlar ilk 8'e girmemiz yetiyor. Bu bizim için yeterli. İlk 8 sadece. O yüzden dedim ki neyse dedim herkes o zaman rankını kassın. Çünkü içinde kalmış bazılarının hani bir rank biz de kasalım biz de ilerleyelim. Dedim tamam yapın. Büyük ihtimal arkadaşlar onlar bıkacak. Abi ben bu psikolojiyi biliyorum. Beşliği bilmiyorum. Yunus devam eder büyük ihtimalle ama ekipli imkansız abi. Ben imkansız. Ben Memo'ya bak. Memo bugün gördün mü? Diyor ki hedefimiz Fatih olmak değil. Abi ben biliyorum yani bu işi yani biz başlattık neredeyse biliyorsunuz. Hani neler olacağını görüyorum. Bu sezon abi imkansız. Gelecek sezonda imkansız. Yani en az 3-4 sezon arkadaşlar bizim elimizi eteğimizi çekmemiz gerekiyor bu rank piyasasından. Ki insanlar bir desin ki tamam artık bunun bir şeyi kalmadı. Bir güzelliği kalmadı. İnsanlar bir soğusun. Anladın mı? Ben de onu yapmak istedim. Şu an abi yok imkansız birincilik öyle bir şey var mı ya? Abi insanlar şu an profesyonel bir şekilde 20-30 kişi belki de yani bazıları yani. Ekipler kurulmuş anladın mı? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok artık. Kesinlikle çok zor. Ya bilmiyorum ya insanların aslında içerik üretmesi gerekiyor. Bir şeyler yapılması lazım. Tamam Nimo mesela bir gelir kapısı oldu şey için mesela rank kısmı için. Bir şey demek istemiyorum o konuda. Ama abi bu işler artık şey değil yani böyle zevk işi olmadı fark ettiyseniz. Artık ticari bakılıyor. Kim abi uykusuz sabahtan akşama kadar şey yapar rank kasar ya? Bir biz yapıyoruz yani. O da sizler çok istiyorsunuz beni birincilikte görmek istiyorsunuz diye. Geçen sezon yine bir hafta birincilikte kaldık mesela. Abi yoksa kim ister yani bunu? Öyle bir şey mi var? Aa rank çok güzel. Sabah akşam uyumuyoruz ne güzel. Yemek bile yemiyoruz. Lobide beklemek mi? İmkansız. <laughs> Takım arkadaşlarımla çatışıyorum. Tartışıyorum. Kavga ediyoruz. Ayrılıyoruz takım arkadaşlarımla. Küsüyoruz. Arkadaşlığımızı bitiriyoruz. Çok güzel rank kasmak. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şu an ticari bakılıyor tamamen. Başka yani Türkiye tarafında öyle en azından. Ben öyle görüyorum. Diğerleri de izlenme. Yani yabancılarda izlenme şu an. İzlenme kısmında ilerliyor. Bizde de izlenme için tabii ki de var. İzlenmek için yapan çok fazla takım da vardır. Ama genelde arkadaşlar biraz ticari. Çünkü abi açıyorum Nimo TV. Bir başlıyor Nimo TV.
Çok sıkıntı. O yüzden rank konusunda uzaklaşabildiğim kadar aylarca uzaklaşacağım yani. İnsanlar bir soğusun, bir girmesin kimse şu ranka valla. Sonrasında en azından deriz ki tamam bir rank kasalım. Öyle normale dönsün ki ilerleyelim ya. Yok abi çok sıkıntı ya valla.